Toyota severler, bugün size boğaz kelebeği temizliği ve distribütör temizliğini anlatacağız. Gerekli olan malzemeler düz tornavida, karga burun, pense, karbüratör ve gaz kelebeği temizleyici, lokma, on iki ve sekiz numaralı lokmaları kullanacağız. Önce düz tornavidamızı alıyoruz. Hava filtremizi söküyoruz. Evet, filtremizi söktükten sonra konum sensörlerini söküyoruz. Ve buradaki kesici sensörünü söküyoruz. Sensörleri söktükten sonra gaz telini söküyoruz. Gaz telini sökerken gazı dip yapıp ondan sonra çıkartıyoruz teli. Sonra on iki lokmayımızı alıp boğaz kelebeğini sökmeye başlıyoruz.
Vallahi bilmiyorum abi. Aşağıda yok, en aşağıda değil mi? Balıkçı, balıkçı Hasan var, peynirci var.
Burada altı tane vida var.
Göstereyim abi şöyle.
Göster. iki tane burada. <clears throat> iki tane altta. iki tane de gaz telini tutan vida var. Bunları söktükten sonra gaz kelebeğimiz dışarıda oluyor. Gaz telini tutan aparatın cıvatasını söktükten sonra kelebekte kalan son cıvatayı da söküyoruz. Ve kelebeğimiz boştu şu anda.
Altta göster.
Evet, kelebeğimizi tutan, kelebeğimize gelen iki tane su borusu, bir tane de yakıt hortumu var. Bunları da sökmemiz gerekli. Bunları söktükten sonra tabii önce yerlerini karıştırmamak lazım. İsterseniz siz numaralandırabilirsiniz hortumları. Ben yerlerini bildiğim için numaralandırmama gerek yok. Şimdi karbüratör ve gaz kelebeği temizleme spreyimizi sıkıyoruz boğaz kelebeğine. Bunu her tarafına sıkabiliriz. Biraz bekletiyoruz. Deliklere de sıkabiliriz.
Bez yardımıyla siliyoruz. Evet arkadaşlar, boğaz kelebeğinin <clears throat> contasını da temizlememiz gerekli. Bakınız, burada kurumlar var.
Çevir abi, var mı arkada? Arkaya çevir.
Bu kurumun temizlenmesi lazım. Spreyimizi de aynı şekilde bezle siliyoruz. Evet, contamızın temizliği bu kadar. Emme manifoldunun ağzını da temizlememiz gerekiyor. Gene aynı şeyi spreyi sıkıyoruz.
İçinde yapalım.
Sonra bezle siliyoruz. Emme ağzını temizledikten sonra montaja geçiyoruz. Şimdi önce contamızı takıyoruz. Contamızı da takarken yönü var. Şu kertikler bize bakacak şekilde takıyoruz. Taktıktan sonra temizlemiş olduğumuz kelebeği takıyoruz. Tabii kelebeği takmadan önce hortumlarını takmamız gerekiyor. Kelebeği taktıktan sonra hortumları takmak çok zor.